Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni açıklamalar var. Yarın Bilim Kurulu'nun tavsiye kararları kabine toplantısında ele alınacak. Nihai karar akşam saatlerinde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da kamuoyuyla paylaşılmış olacak. Öncelikle M E B Personel'den edindiğim bir haberi sizinle paylaşmak istiyorum. M E B Personel de bu haberi Yeni Şafak gazetesinden Nur Banu Aras'tan almış, alıntılamış. Bu haberin içeriği şu şekilde. on iki on sekiz yaş grubunun aşılanması kabine gündeminde şeklinde bir başlık. Şimdi okulların açılması hazırlığı sürerken yaş gruplarının, yani çocukların yaş grupları da iki kategoriye ayrılıp aşılanması gündemde. on iki yaş üstü çocukların aşılanması için son karar Bakanlar Kurulu'nda yarın verileceği söyleniyor. Edinilen bilgilere göre Bilim Kurulu on iki on sekiz yaş grubu öğrencilerin aşılanmasına ilişkin kararı Bakanlar Kurulu'na sundu. Eğer bu karar kabinede kabul edilirse aile izni gerekecek. Aileler izin verirse bu yaş grubundaki çocuklar aşı olabilecekler. İlk etapta on altı on sekiz yaş arasındaki çocuklar aşı olacak. Daha sonra da on iki on altı yaş arasındaki çocuklar aşılanmaya başlanacak. Şimdi önemli bir haber daha geldi. Bu da Yükseköğretim Kurulu resmi Twitter adresinden bir basın açıklaması yaptı. Bu basın açıklamasında şunları söylüyor. Yükseköğretim Kurulu olarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim döneminde örgün programlarda yüz yüze eğitime başlanması için gerekli bütün çalışmalar yürütülmektedir. Salgının seyrine göre altyapı imkanları ve yerleşkelerin kapasitesine göre salgına yönelik tedbirler kapsamında yükseköğretim kurumlarımız tarafından gerektiğinde program özelinde yüz yüze ve çevrim içi öğretim yapılabilecektir. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Bu iki tweet bize şunu söylüyor. YÖK hazırlıklarını tamamlamış. Rektörlükler hazırlıklarını tamamlamış. Dekanlıklar fakültelerini hazırlamış ve artık verilecek karar kabinede gündeme gelecek. Yani kabine yarın üniversitelerle ilgili bir değerlendirme yapacak. Burada Yükseköğretim Kurulu, ben her iki şekilde de e, Eğitime, öğretime hazırım mesajını öğrencilerine vermiş oldu. Bu konuda da son kararı Sayın Cumhurbaşkanı yarın akşam saatlerinde açıklayacağını düşünüyoruz. Bir de Sabah gazetesinin haberi var. Sabah gazetesinin haberi de şu şekilde. Bakanlığın hedefi, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın hedefi okul öncesi ilköğretim ve liselerde tam zamanlı beş gün yüz yüze eğitimi açmak. Okulları yüz yüze eğitimi açmak. Yani hibrit model düşünülmüyor. Şu anda hibrit model düşünülmüyor. Bunu çok soruyorsunuz. Hocam okullar açılırsa yine haftada iki gün mü gideriz? Sınıflar ikiye bölünür mü diyorsunuz. Şu an için bakanlığın böyle bir düşüncesi yok. Ancak delta varyantı sebebiyle vaka sayılarında artış olur ise hibrit model de seçenekler arasında. Buradan da çıkartacağımız sonuç şu olabilir. Okullar, anaokulları, ilköğretim, liseler bu sene mutlaka yüz yüze eğitime açık olacak. En kötü ihtimalle hibrit model olarak eğitim öğretim devam edecek. Ancak aşılanma çalışmaları devam ettikçe, aşılarda yüzdelikler arttıkça ne oluyor? Vaka sayılarında da bir düşüş gözleniyor. Hastaneye yatış oranlarında bir düşüş görülüyor. Bu da e, aşıyla birlikte vaka sayılarının ters bir şekilde aşağı doğru indiğini bize gösteriyor. Dün on dokuz bin vaka vardı. Tabii ki ikinci doz aşılarını tamamlayanlar e, yüzdelikleri de bu şekilde de arttırıyorlar. Dolayısıyla vaka sayıları da bir şekilde düşüyor. Diğer bir haber de şu, üniversite öğrencilerini ilgilendiriyor. Üniversite öğrencilerinin yurtları için daha önce bir karar alınmıştı biliyorsunuz. üç Eylül'e kadar bu yurtların boşaltılması gerektiği söylenmişti. Öğrencilere hazırlık yapılacaktı bu yurtlarda. Öğrencilerin okul kampüslerine ve yurtlara aşı karnesi ya da kırk sekiz saatlik P C R testi ile alınması da gündemde. Yarın bu konuyu da çok merak ediyoruz. Bakanlar Kurulu'nda, yani kabinede bu da konuşulacaktır. Üniversiteler yüz yüze eğitime açıldığı takdirde aşı olan üniversite öğrencisiyle aşı olmayan üniversite öğrencisi arasında nasıl bir fark oluşacak kampüslerde ve yurtlarda? Yarın bunun da e, neticesini öğreniyor olacağız arkadaşlar.
Bugün e, basına yansıyan yeni haberler bu şekildeydi. Artık bütün dikkatimizle yarına, yarına kilitlendik. Yarın inşallah liseler, ortaokullar, ilkokullar, üniversite öğrencileri bir an önce yüz yüze eğitime kavuşur diyoruz. Yarın açıklama geldikten sonra da yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Hepinize sağlık diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.